Evet, merhaba sevgili dostlar. Yine çok kısa bir video. Sabah uyuyamadım. Ee, erken uyandım. Sorusu bitmiyor ki vatandaş. Gösterdiğimiz her şeyi bir daha, bir daha, bir daha. Ee, dün bir arkadaş yorum yapmış. İşte tarlada kışı çıkarmış bir bitki var mı? Aha al. Tarlada kışı çıkarmış bir bitki. Aha al. Tarlada kışı çıkarmış bir bitki. Burası tarla bak. Gördüğünüz gibi tarladayız. Kışı çıkarmış bitki. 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 Evet, kışı çıkarmış bitki. Yani tarlada kışı geçirmiş bir bitki. Üzerinden kış geçmiş. Ne olmuş? Bahar gelmiş. Efendime söyleyeyim. Ee, tekrar bitki canlanmış ve merhaba demiş hayata. Ve kardeşlenmeleri devam ediyor. Ee, Mart ayının sonuna geldik artık. Bitkilerin tarladaki reaksiyonunu gösterdim. Zaten yakın bir zamanda televizyonda da çekim yaptırdım. Onlar da gösterecekler.